Tamam. Tamam hadi işim var şimdi, sonra konuşuruz. Daha malı indiremedim. Şş, hadi yardım et bana, kolileri indir sen de. İyi şarj olmuşsun. Hadi gel boşalt şu enerjiyi. Gel. Ercan kap bu çantayı. Gel. Gel. Süleyman kusura bakma ya. Geç biraz.
Sami.
Git getir kardeşini. Sana git kardeşini getir dedim.
Nereye gittiğini bilmiyorum.
Git ara bul onu getir buraya. Ulan eşşoğlu eşek. Laf söylüyoruz burada.
Benim daha büyük sorunlarım var baba.
Başlarım senin sorunundan. Ukala dümbeli.
Baba!
Ulan sen daha 10 tane kız bulursun ama bir kardeş daha bulamazsın. Kardeşin o senin. Dahası yok.
Bugüne kadar onun bütün yaptıklarına rağmen, bütün sorumsuzluklarına rağmen sana karşı savundum hep. Bütün pisliklerini örtbas etmeye çalıştım. Bıktım onu artık sırtımda taşımaktan. Duydun mu beni? Bıktım.
Kim kimi sırtında taşıdı? Eşşoğlu eşek. Kimin sayesinde üniversiteyi bitiriyorum diye kasım kasım kasılıyorsun? Kimin sayesinde adam sayılıyorsun? Nankör! Git bul kardeşini, getir buraya özür dile. Barışın hemen!
Baba karışma!
Ulan sana git onu bul dedim.
O gece yediğin yumruğun hırsından Kuzey'in suçu üstlenmesine ses çıkarmamıştın baba. O gece karışmadın, şimdi de karışma! Ulan! Hadi vur! Vur da dönüp gideyim arkama bakmadan.
Güney! Güney telefon var sana. Golf kulübünden arıyorlar. Önemliymiş.
Fransa'dan getirdik ablacığım bunları. Şanselise şekli. Çeyizlik bunlar, çeyizlik. Abi iki beşlik yap. Dur kardeşim.
Şükür. Neredesin be abi? Sabahtan beri seni arıyorum.
Arama diye mesaj çektim. Almadın mı?
Aldım. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacaksın lan daha? Mahvettin beni. Dünyanın parasını kaybettim senin yüzünden.
O heriften haber var mı?
Senin derdin herif tabii. Ulan bir daha sana parti vereni.
Abi Ferhat'ı bul bana. Bak çok önemli.
Onunla ne derdim var bilmiyorum ama sakın beni kendi meselene alet etme. Bu herifler belalı oğlum. Oldukları belli değil.
Bana parti ayarlaman lazım. Benim para kazanmam gerek.
Benim de onun için senin gibi delilere değil, aklı başında adamlara ihtiyacım var.
Neredesin sen? Depoda mısın?
Değilim.
Geliyorum şimdi. Konuşmamız lazım.
Gelme dedim, orada değilim.
Eyvallah. Birazdan oradayım.
Kuzey. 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 Gitme kardeşim ne olur. Sıyır kendini artık şu işlerden. Bak paraysa derdin ne yapar ne eder bir şeyler buluruz ya.
Görüşürüz.
Kuzey. Oğlum otur şurada biraz sabret. Bitsin işim gider bir şeyler yaparız. Bak değiştiririm ben senin havanı.
Hayırlı işler.
Kuzey. Kuzey çanta.
Seni izliyorum. Evinde ailenle birliktesin. Hayatın içindesin. Ama benim oğlum yanımda değil. O hayatta değil. Benim çocuğumun soluması gereken havayı sen soluyorsun. Sana soracaklarım var. Dur diyorum. Bana borçlusun. Bana cevap vermeye mecbursun. Borçlusun.
Tam burası. Tam burada öldürdün onu. Tam burada kanlar içinde uykuya yattı bebeğim.
Bakın. Lütfen. Ne olur yapmayın. Hem kendinize de bana da bu eziyeti yapmayın. Ne olur.
Arkadaşlarıyla çıkacaktı o gece. Geç kalmam merak etme dedi. Geç kaldı. Aradım. 10 dakika içinde burada olmazsan dedim. Tehdit ettim yavrumu. Eve yetişmek için aşağıdaki geçide kadar yürümemiş. Buradan hemen karşıya geçmek istemiş. Eve yetişmek için, beni üzmemek için. Yapmazdı benim bebeğim, tedbirliydi. Dikkatliydi, yapmazdı. Eve yetişmek için, beni üzmemek için. Beni üzmemek için. Nasıl olduğunu anlat bana. O son resmi çok merak ediyorum. Hadi anlat.
Hatırlamıyorum.
Çarptığın anda gözlerinde ne gördün?
Bakın. Lütfen yapmayın ne olur.
O burada yatarken inip baktığını söyledi. Öldüğünü anlayıp kaçtığını. Hadi anlat. Nasıl verdi son nefesini? Çok acı çekti mi? Korktu mu? Ağladı mı? Küçükken canı yandığında anne diye ağlardı hep. Yine öyle yaptı mı? Beni çağırdı mı? Anne dedi mi? Hadi anlat. Son sözü ne oldu anlat, konuş.
Neden yaptı bunu ona?
Kazaydı. Kazaydı.
Bir dakika önce ya da bir dakika sonra o masadan kalkamaz mıydın? O kadar içmek zorunda mıydın? O arabayı kullanmak zorunda mıydın? Benim yaşadığımın aynını yaşamanı istiyorum. Aynı acıyı çekmeni istiyorum. Senin de yüreğin yansın. Sen de gülmeyi unut. Sen benim hayatımı aldın elimden. Oğlum toprağın altında yattıkça senin yaşamaya hakkın yok. Yok!